Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben sizin güzel bir Undertale iyi sonuna kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son burada save almıştık otelin içinde ve aynen burada Mettaton heykeline bakıyorduk. Mettaton heykeli midir nedir, havuz işte değişik şeyler falan filan. Yani şimdi buraya bakalım, paramız olmadığı için bir şey alamıyoruz. Işıltılı günler dilerim, tamam tamam falan filan. Şimdi abi biz C'den eşyalarımıza bir bakalım. Bir sus köpeği falan var, başka hiçbir şeyimiz yok. Neyse şimdi buradan geçeceğiz. Şuraya da bir bakalım ne varmış. Aynen evet biliyoruz, şehre giden asansörü çalışmıyor. Bu hadiseden dolayı odalar özel bir ücrete tabi. Bir oda 200 altın, ilgilenir misin? Kal kalma. Kal diyelim bakalım, paramız yok ama yeterli bir para değil. Şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar ve hala arkadaşlar kanala abone olup ailemize katılmayı aşağıdaki butondan kanala abone olup ailemize katılabilirsiniz. Ve aynen buralara geldik şimdi. Zerre onlar da kim? İki kişi vardı orada yukarıda. Hiç kimsenin burada olmaması gerekiyor. Of neyse. Bunun için şimdi endişelenemeyiz. Dıt dıt dıt. Ve gidiyoruz şimdi buradan. Aynen buradan sonra şeyle Mettaton'la kapışacaktık galiba. Hazır. Hazır mısın işte bu. Asansöre binip bir çekirdeğin tepesine çık. Dıt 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 dıt. Asansör çalışmıyor. Zırı. Ne? Asansörün çalışıyor olması lazım. İyi o zaman sağa git ve ilerlemeye devam et. Şimdi sola mı git diyecekti, ne yapıyordu Zırı? Tamamdır, şimdi ilerlemeye devam et. O çukur haritamda yok. Boş yer gitsin, sol tarafı deneyelim. Devam ediyoruz ve şuradan çıkıp sol taraftan devam ediyoruz aynen. Şimdi buradan devam edelim. Ha, şimdi buradan zere. Tamam, buradan geçebiliyor olman lazım. Başka nereden geçeceğiz zaten? O iki kişi geldi, dikkat et. Aynen dalıyorlar. Magic şapkasından fırlıyor. Magic konuş, zihnini boşalt. Magic'i umursamayıp polen ve güneş ışığını düşünüyorsun. Savunmam bir arttı. Hokus pokus. Lan o fena vuruyor ha. Ölmeyelim de. Dıt dıt. Magic sır dolu küfür sözleri fısıldıyor. Magic konuş, tamam. Magic boş yapma Magic. O Magic boş yapma, tamam mı? Boş lan gitti bu. Keko ucuz yırttık. Neden burada bu kadar çok canavar var yani, sorun olmazlar de değil mi? Bir bizim mi sadece ilerlememiz gerekmiyor mu bir şeyler falan filan, tak diye kapattı. Şimdi bir şey yiyelim mi abi? Eşya lekelerin lüksüz köpeği. Yemeyelim abi, şuradan geçelim önce. Ha. Zere alfı soruyor. Görünüşe göre düğmeye basmadan ilerleyemiyoruz hani. Ama bastığında lazerler aktif olacak. Geliş sıraları sanırım şöyle. Turuncu turuncu mavi, anladın mı? Üçüncüye kadar hareketini kesmiyor. Aslında mavi mavi turuncu olacak o. Mavi mavi turuncu olacak o. Zere aman tanrım, yaralandın mı? Özür dilerim, sana yanlış sırayı söyledim. Her şey iyi olacak, tamam mı? Sağa doğru devam et. Tamam kanka. Önce şuradan abi bir şey yiyelim. Abur cubur falan diyor, kullan bilgi. Çünkü en ufak hitte ölebiliriz. Yol ayrımı. Aa. Sağ ilerlemeyi dene. Dıt dıt dıt.
Dur, hayır, bence dümdüz ilerlemeyi denemen lazım. Tam buradan gidelim. Aa, iki tane şey geldi. Koruma. Şövalye geceler yolu kapatıyor. Şövalye geceleri konuş. Şövalye geceleri gününü nasıl geçtiğini sorun, cevap yok. Oğlum bu fena ha bak. Abi lütfen yakın bir yerde başlasın, o kadar geldim ya, lütfen hadi. Ya hayır ya, otelde başlattı, neyse ben orada devam edeceğim. Heh, buraya geldim tekrar. Hani eşya, orada yemek yiyeceğim. Abur cubur yiyelim. Abur cubur yiyelim, canım tamamen doldu. Yemek yiyeceğim abi ben. Ops op ops. Oğlum fena vuruyorlar lan. Şarkı söylemeye devam ettin, hiçbir şey olmadı. Uyudu lan herhalde. İnsaf bağışla. Tamam, geçtik burayı da sizlere. Sen iyi misin? Neden sağ taraftan ilerlemedin? Hadi bana güveniyorsun değil mi? Oğlum sen dedin bize. Mal mıdır nedir bu alt üst var ya. Burada hiçbir şey yok başka. Tamam, şuradan gidelim. O lazerler. Oğlum alt üst doğru. Daha fazla lazerler falan. Tamam, ben bu sefer işi batırmayacağım. Lazerleri devre dışı bırakıp senin geçmeni sağlayacağım. Bunlar kapanmıyorlar. Onları kapatamıyorum. Ben sorun yok. Her şey kontrolüm altında. Bu devredeki tüm gücü keseceğim. Sonra sen karşıya geçebilirsin. Tamam, git. Elektrikleri kesti direkt. Tekrar aktif mi oluyorlardı lan? Ne oluyorlardı? Yarıda. Aynen. Güç kendi kendine geri gelmeye başlıyor. Kahretsin. Ben gücü tekrar keseceğim. Kesildiği zaman biraz ilerle ve sonra dur. Tamam mı? Tamam, geçtik. Zarı gördün mü? Her şey kontrolüm altında. Her şey kontrolüm altında falan filan diyor ve yukarı çıkalım. Mettaton mu vardı abi burada? Ha. Tamam, burada save, tamam. Şimdi sen biliyorum. Burası benim haritamdakine hiç benzemiyor. Üzgünüm, ben gitmeliyim. Boş, ozon kokusuyla dolmuş hava içine azimle doldurdu. Kaydet. Kaydettik ve nereden gidiyoruz? Direkt düz gidelim abi. Karışmasın. Şurada bir yerde Mettaton yeri vardı galiba. Buradan gidiyorduk sanırım. Aynen bak bunlar geldi. Oo fena. Wimsomfla teselli korku saç. Hayır ya, ölmek istemiyorum hak. Öleceğiz ki. Al. Neyse, Allah'tan yakında direkt save vardı. Yani şimdi şuradan geçeceğiz aynen. Geldiler bunlar gene. Abi şimdi direkt kaçma olsaydı direkt kaçardım da kaçma yok ya. Ya abi çok zor ya. Orayı oradan geçmeden çıkamıyor muyuz oradan? Aa, 100 altın al. 100 altın beleş, 100 altın bulduk. Çöp kutusunun içinde bir Glamburger buldun, al. Aa, Glamburger o efsane can veriyordu lan o. Heh, buraya geldik tekrar ve Glamburger olduğu için geçebiliriz herhalde. Şaşırt. Froggit bu dünyadan öğreneceği çok şey olduğunu hatırladı.
Çok zor ya. Heh, bağışla kaçtık. Oha ya hacı, bunlar çok zor ya. Paralı asker. Magic. Konuş. Magic'le konuşunca bir şey. Abi şu Magic çok zor ya. Hayır, öldük ya, öldük. Geri zekalı Magic. Aa, bulmaca var. Bulmaca ne alaka lan? He, iki tane atış hakkımız varmış ve geçtim. Herhalde başka yerde de bulmaca var. Acaba bu bulmacaları çözünce şey mi olacak? Hani öbür tarafın o canavarlar falan mı gidecek? Ne olacak? Aa bak, buz küpleri. Oha, ta buraya mı geliyor lan onlar? Dur, burada save alalım. Ha, save aldık. Lan oğlum, yanlışlıkla birkaç kere save aldım. Hızlı hızlı basıyorum. Geçiyorum falan filan. Feşmekan. Ha, böyle bir yere geldim. Farklı bir yer burası galiba. Eylem. Son Frogget. İltifat. Son Frogget'cim bak. Anlaşalım kanka. Bütün paramı sana vereyim. Sen de SG kanka, tamam mı? Son Frogget'cim bak. İltifat. Hayır hayır, iltifat değil ak ya. Ona şaşırt diyecektik biz ya. Bu çakayı şaşırtınca direkt bitiyordu bu. Ha tamam, Son Frogget bağışla geldi. Kaçayım mı? Kaç. Oha, 50 altın mı verdi lan bize? Oha, durum 283. Oh mis. 100 altın orada aldık, burada aldık. Aha, Mettaton'un oraya geldik. Orayla uğraşmadan Mettaton'un oraya geldik. Tamam, save aldık. Asansörden direkt geçemiyoruz değil mi? Aa, geçebiliyoruz lan. Ay, yemek alalım lan direkt. Asansör düzeldi. Gidip aşağıdan yemek alak. Mettaton'la kapışacağız çünkü. Ha, nerede buradan? Ha bak, MTT yazıyor orada da. Satın al kanka. Oha, Glamburger 120 altınmış lan. Mettaton'un yüzü şeklinde biftek. İstemiyorum kanka. 120 altına bunu alalım mı? Bir tane buradan al. Bundan alayım mı bir tane? Efsanevi kahraman bildiğin anasını satayım. Hayvan gibi bir şey de şunu alayım mı 120 altın? 4 tane bundan alabiliriz. Yok, 4 tane de 3 tane ya da bir tane bundan bir tane bundan alabiliriz. Hangisinden alalım? Bir tane de Glamburger alalım ya. Teşekkür ederim Mikko. Mikko günler dilerim. Çıkış kanka. Neyse çıkalım, asansör de düzelmiş. Bir dakika, şurada bir save alayım ben. Ölürüz mölürüz, eşyalarımız gitmesin. Sonra tekrar uğraşmayalım. Save aldım. Eşya durumumuza bakınca her şeyimiz var. Glamburger, süs kepeği falan filan. Yıldız kokteylidir. Çıkalım şimdi buradan. Full Mettaton'un yanına gidiyoruz. Hayvan gibi yiyeceklerimiz var. Hadi Mettaton bakalım, göreceğiz. Ama kötü sonunda devrelerine su dökeceğim kanka yani. Hiç kusura bakma. Save alalım burada da aynen. Hadi save al, tamam. Canımız full ve giriyor ki. Mettaton değil, Mettaton X ile kapışacağız. Görünüşe göre Mettaton'un arkasına döndürerek monoloğunu atlayabilirsin. Ne yapacaksın? Atla. Mettaton'un arkasında havalı bir şey olduğunu söyledin. Ha, orada 2 saat konuşmadık. Gerçekten nerede? Ha çat. Mettaton artık hasar alabiliyor. Akıllıca, çok akıllıca.
Aynen, Mettaton Ex ön gösterimini yapıyor. Kaçamıyor ki. Eylem Mettaton Ex övün. Poz ver, birden dönü. Övün diyelim bakalım. Hiçbir şekilde darbe alamayacağını söylüyorsun. Bununla vurabiliyor muyduk? Ne yapıyorduk? Aa oğlum ya, unuttum ben bunu, dur dur. Abi Mettaton öleceğim ben. Direkt öleceğim hatta. Öleceğim direkt, öldürsün beni. Öldür beni. Tekrar devam edeceğim oğlum, olmadı böyle. Mettaton'a hasar alamayacağını söylüyorsun. Bunların uçlarından geçiyoruz. Tamam, okey. Burayı çözdüm. Mettaton Ex övünü hiçbir şekilde darbe alamayacağını söylüyorsun. Ha, şuradan geçtik. Oha oha ama ya. Çok vuruyor Mettaton kardeş. Kanka şey yememiz lazım. Yıldız kokteyli, aynen yıldız kokteyli yedik bir tane. Ha, geçtim. Hayır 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 hayır. Geçtim, tamam, oh. Ölüyorduk az kalsın. Eylem Mettaton Ex birden dönü. Hayır oha ya. Çüş, çok fena vuruyor Mettaton Ex. Eşya sus köpeği. Sus köpeği yiyelim bakalım. O kısa sınav zamanı. Tamam. Bu bir sınav sorusu. Yazmaya başla. Ne yazacağım oğlum? Kıyafetsiz mi kaldın? Seni kim suçlayabilir? Cevabın ilerisi için saklıyor. Glamburg yiyelim. Glamburger atalım. Abi çok odaklanmam lazım. Konuşamayabilirim ve Mettaton lan yok X. Poz ver Mettaton Ex. Bakalım dans pistine nasılsın? Mavilerde duruyoruz, duruyoruz. Dur abi, olduğun yerde dur kardeşim. Tamam. Eşya yıldız kokteyli atalım bir tane, aynen. Kanka eşyamız da azalıyor. Hayır hak ya, niye ölüyorum ben orada? Neyse arkadaşlar, ben oraya geleyim, devam et. Allah belanı versin senin gibi karakterin de seni yapanın da. Evet arkadaşlar, geçtim galiba, var ya çıldıracaktım ha, ben bu en az 6-7 kere denedim, kafayı sıyıracaktım. Bu son deneme diye falan girdim buna. Hadi bakalım ne olacak. Bir şey yiyeyim mi? Yıldız kokteyli yiyelim bakalım. Şehirci markaya bayıldı diyor. O zaman sen yıldız mısın? Bizi dalıyor böyle. Kafayı yiyeceğim. Oraları kestim %90 ya da hızlandırmışımdır aşırı derecede. Öyle 20-30 kat falan falan filan. Son burayla kapışacağız, bitecek galiba. Ama ölürsem oyunu bırakırım abi, harbi diyorum. Yemek yiyeyim mi? Glamburger atalım mı? Ama ölürsem harbi diyorum oyunu bırakırım. Oğlum hala bitmiyor mu oğlum? Kolları bacakları koptu bunun. Ya nasıl bitmen? Allah belanı versin. Tamam biti, oyunu bırakıyoruz abi, bırak bırak. Evet arkadaşlar, ben bunu yenemedim cidden, kafayı yiyeceğim daha fazla uğraşırsam. Valla ne yapacağım bilmiyorum. Belki hazır save alırım ya da diğer bölümde buna bakacağız artık. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.